Uzun zamandır tulumumu giymiyordum. Tozlanmıştı artık üstü. Dedim ki artık vakti geldi. Bir tulumumuzu giyelim şöyle de bir dedim motosiklet anlatalım. Hazır elimizde şöyle yakışıklılar yakışıklısı, sivri suratlı bir spor makinamız varken bugünkü konuğumuz E-Clutch arkadaşlar. Detaylarda neler var? Geçen günlerde bir kıyaslama yapmıştık ama inceledim ki çok detaylı videoları yok. Dedim ki hazır elimdeyken bir videoda C B R altı yüz elli R için çekelim. Tulum bu. Siz izleyin, ben anlatıyorum. Aslında öncelikle anlatmak istediğim başka şeyler var. Son dönemlerde altı yüzlük makinaların boğazları öyle kısıldı ki artık eskisi kadar koşamıyorlar. Eskisi kadar sert oturuşları yok. Bir nevi aslında bu tarz makineler süper sportluktan çıkıp birazcık daha artık spor sayabileceğimiz motosiklet kıvamına gelmeye başladılar. Neden? Çünkü artık yarış motorları, yani süper sport motorlar gündelik kullanımlar için baya baya azaldı. Neden? Çünkü artık motorlar güçlü, dik oturuşlu motorlar da aynı gücü yakalayabiliyorken adam eğilip de bir motosiklet sürmek istemiyor. Firmalar ne yapıyor bu durumda? Motosikletin ana hatlarını çok değiştirmeden, yani bu sportif sivri duruşu değiştirmeden işte seleyi birazcık daha alçaltıyor, gidonu birazcık daha yükseltiyor. Ona göre bir aerodinami yaparak insanların gün içerisinde de yani ya abi benim tek motorum var, ben seviyorum spor motosiklet kullanmayı diyen insanlar, yani bu insanlar için bu tip makineler birazcık daha artmaya başladı. Üzerine şimdi sen yaptın, ben yaptım, o yaptı, o yaptı, bu yaptı. E tamam abi herkes yapıyor ama buna bir farklılık getirmek lazım diyerek de açıkçası bu gördüğünüz eklentiyi, yani E-Clutch'ı devreye soktu Honda. Peki bunun artısı ne? Eksisi ne? Şimdi birazcık bunlardan da tartışacağız bu videonun içerisinde. Dış görüntüsünü zaten iyi kötü biliyorsunuz arkadaşlar motosikletin. Sivri bir suratı var. Çift far aydınlatması, Amerikan parkları, işte granajları görüyorsunuz böyle. Biraz daha alçak bir sele.
Arkaya böyle artçı alırım diye, yani böyle işte bu tarz motosikletleri kullanan genç arkadaşlarımın gözü karşı cinslerde de oluyor. Biraz hava atacak, ona alacak, gezdirecek bir şey yapacak. O yüzden rahat bir sele, geniş bir sele var burada ve çok yukarıda değil. Yani yarış motosikletinde arkada oturanlar böyle tepenizde otururdu. Burada o kadar öyle olmuyor. Ama sivri kuyruğum, altta egzozum, dört silindirli sesim hala devam ediyor. İşte buradaki ayrıcalık bu E-Clutch'ta şöyle geliyor. Şimdi normalde insanlar şehir içinde bu motorları kullanırken yarış motorları daha fazla ısınırdı. Şimdi E-Clutch bir süper sport kadar ısınmıyor. Yani dört silindirli tamam ama sürekli orada derece yüz beş, yüz altı, yüz sekiz gitmiyor. Bunu size göstermiyor. Kendini biraz daha rahat soğutabiliyor. Hani yine dört silindirli ısınıyor kabul ediyorum ama bu yarış motorlarına göre bahsediyorum. Bu modül sayesinde de sana diyor ki ya sen gün içinde kardeşim ışıklara mı geldin? Trafikte misin? Ya efendime söyleyeyim başka bir şey mi yapıyorsun? Seni debriyajla uğraşmaktan kurtarıyorum diyor. Sadece ayağında quick shifter varmışçasına vites atmam benim için yeterli diyor. Ha unuttun da işte ışıklarda ikide üçte mi kaldın diyor. Sakin ol tamam ben orada da halledeceğim senin işini diyor. Hani hep bunu yapma bana ama hiç üçte dörtte de yedire yedire kaldırabiliyorum seni. Şimdi bu motosiklet altıda da kalkıyor. Ben denedim. Yürüyor ama şimdi sen bunu böyle eze eze sürersen e, otomatikman debriyaj balatalarını da yemeye başlayacaksın. Yani şimdi bu motor yüksek viteslerde diye sen her ışıkta hiç vites indirmeden dört ile beşte kalkmaya çalışırsan ne olur? E zamanla debriyaj balatalarının ömrünü yersin. Bu bu yüzden değil. Bu ayağında quick shifter varmışçasına viteslerini bire, ikiye, üçe, dörde, beşe rahat çek. İşte şehir içinde arabaların arasında dönerken sürekli debriyajla oynama isteğini ortadan kaldıran bir teknoloji. Ayrıyetten makina tam doksan beş beygir üretiyor. Bunun yanında da altmış üç Newton metre tork sağlıyor. Şimdi abi iki yüz elli C C'ye bindim. E kesmedi beni. Tamam öğrendin, piştin. Ya işte dört yüz değil de böyle bir altı yüzlerin hazır böyle sıkılmış fazla gitmediği bir dönemde dört silindirli bir makineye binmek istiyorum. Tamam kardeşim gel bin. Ama abi işte böyle oturacağım. Basaklar çok burada olmasın. He aşağıda olsun, sele de aşağıda olsun. Ya işte otururken de okula falan gideceğim. Sırt çantası takacağım, bilmem ne yapacağım. Günlük işlerimi halledeceğim. He. Böyle de oturmayayım. E tamam. F bir pozisyon, yani gidon klepirleri yukarıda. Oturduğun zaman, istediğin zaman spor bir oturuşa dönebiliyorsun. Ön cam ne kadar küçük olsa da. Sevmiyorum bu küçük ön camları ya. Şuraya bir double, double bir cam takacaksın. Biraz rahatlayacaksın. Biraz da füme olursa hoş gözükür bu arada bak. Bir de mono kapak yaparsan işte o zaman daha da süper sport gibi durabilir motosikletin.
Şimdi bu E-clutch ne işe yarar? Bak burada bir tane A işareti ve yeşil bir harf var gördüğünüz üzere. Ben de buradan debriyajı hiç dokunmadan bak şimdi bire basıyorum, bir olacak. Elimde debriyaj yok. Bak motor istop etmedi. Normal sistemde bu istop eder. Buradan da böyle gazı verdikçe dozajlayarak kalkar. Ben ikiye attım. Mesela diyor ki duruyorsun, ikidesin, bak düşür diyor. Bunu normalde ben üçe de çekebilirim. Biraz gideyim bak üçteyim, gördün mü? Bak şimdi motor üçte de kalkacak, dörtte de beşte de kalkıyor. Nasıl kalkıyor ama bak. Bak o yediriyor şu an debriyajı benim yerime. Ben burada debriyajı sal bırak yapıyormuşum gibi yapıyor ve kaldırdı motoru bir şekilde. Yani mesela tekrar duracağım. Bak elim debriyajda değil. Durdum. Bak istop etmiyor motorum kesinlikle. Tekrar kalkıyorum. Ama bunu böyle siz en azından en fazla ikide kullanın arkadaşlar. üçte dörtte kaldırmaya çalışmayın. Yine bir quick shifter varmış gibi vitesimi buradan atıyorum. altıda elli ile gidebiliyorum mesela. Yani E-Clutch'ın olayı bu arkadaşlar. İşte şehir içinde durdun. Bak vites düşürüyorum. Yine elim orada değil. Quick shifter varmış gibi. Geldim. Bir daha düşürdüm. Şimdi duracağım. Bak yola çıkacağım ya mesela bak hiç. Debriyajı tuttum. Durdum. Şu arabaların geçmesini bekliyorum. Günlük şehir içinde kullandığımı düşünün. Ama abi dönecek sinyal vermediği için anlayamıyoruz tabii. Siz olun sinyal verin. Bak. Kalktı. Yani gün içinde debriyajı böyle kullandırtmıyor sana. Sistemin asıl olayı bu. Bu bir otomatik şanzıman kesinlikle değil. Çünkü hangi viteste gideceğinize motosiklet değil siz karar veriyorsunuz. Durum bundan ibaret E-clutch anlamında. Motosikleti menü ekran hakkında kullanmak çok kolay. Bak şimdi mesela burada anlık yakıt tüketimi açık. Bak düştükçe mesela bak şu an yaklaşık üç litreyle falan geziyorum. iki litre, üç litre ama tabii sakin. Gazı açtıkça bu dörde dayandığı zaman kendi yukarı da çıkıyor bu arada. Sakin kullanırsan işte diyor ki dört buçuk beş litrelerle gezebileceğini söylüyor. Ama işte doksanla falan gitmen lazım böyle. Ama kim bu motorla sürekli doksan doksan gider ki diye soruyorsun. Peki bu motor böyle ani gazlamalarda nasıl şov yapıyor? Yani dediğim gibi bir binlik makineye alışkın değilseniz o depar yok ama gayet güzel hızlanıyor gördüğünüz üzere ki hatta traction control arkada sürekli benimle mücadele etmeye çalışıyor gazlarken. E, Dunlop'lar malum biraz sert, söylemiştim. Bu lastikler biraz sert. Biraz daha yumuşak bir lastik tercih edilirse bu motosiklet daha güzel yola oturur kesinlikle. Ve aynalar sürekli dirseklerimi gösteriyor mu? Vallahi billahi gösteriyor. Ona yapacak hiçbir şey yok. Böyle spor bir makine sürerken buna maruz kalıyoruz maalesef. Ama dediğim gibi mesela bak hiç yorucu bir oturuş pozisyonu yok. Mesela gündelik böyle bir E beşteyim, işime gidip gelebilirim, okula gidip gelebilirim.
Yoran bir pozisyonu yok ama rüzgar sizi bir hani naked motormuşçasına rahatsız etmiyor. Sonuçta bir granaj var ve bu rüzgarı deliyor. Ama şu cam kafa biraz ufak olduğu için ister istemez kaskınıza birazcık fazla rüzgar geldiğini söyleyebilirim. Bir de bu süper spor sürücülerin bazı istekleri vardır böyle. Her geçtiği taşı, çukuru bir şeyi hissettiği için fazla fazla böyle ah uh oh aman şu çukurdan kaçayım buradan kaçayım derken gerçekten sert olur. Neden? Çünkü çok deparlı motorlardır. Böyle gazladığı zaman kendini dağıtmasın diye motosiklet süspansiyonu da serttir. Viraja girerken çıkarken sürücüsünü mutlu etmesi, daha stabil tutabilmesi için. Şimdi burada bu tip makinalarda buralarda da düzeltmeler var. Yani bu makina böyle zıpkın gibi sert değil. Ama böyle aa, salıncak gibi bir motorda değil. Yani bunun spor, yani burayı spor düşünün, burayı yumuşak düşünün. Tam ortasının biraz daha serte doğru gelin. Yani bu motosikletle günlük işte şehir içinde Arnavut kaldırımda sürdüğünüz zaman, ufak tefek logar çukurlarına böyle pıt pıt girdiğiniz zaman veya tümseklerde birazcık böyle seri gelip lan tümsek varmış fren atayım derken böyle don don vuran bir süspansiyonu yok. Ama böyle siz bir yere gidip tatlı tatlı gazlarken de böyle sizi arka taraftan böyle kopartacak bir süspansiyon da yok. Fren attığınız zaman makina bir racing makineye göre biraz daha fazla esniyor. Ama o kadar böyle hani böyle langur lungur bir enduro esnemesi beklemeyin. Bunu daha çok altı yüz, eski altı yüzde işte altı yüz arar, bin arar, daha diğer binlikler ve altı yüzlükleri süren arkadaşlarım burada beni daha iyi anlayacaklardır. Şimdi iyisin, güzelsin, hoşsun ama üzerinde Dunlop lastiklerle geliyorsun. Maalesef ülkemizde bu lastiği ısıtmak oldukça zor. Uzun kilometreler bu lastiklerle yapabilirsin. Abi ben çok gazlamıyorum, çok da viraj yapmıyorum. Hani spor bir motorum olsun, seviyorum görüntüsünü diyorsan alabilir belki. Ama abi ya biz niye aldık ki bu makineyi? Biraz gazlayacağım, biraz ezeceğim makineyi. Yani viraj miraj çalışacağım ben diyorsan e o zaman burada birazcık daha yumuşak hamurlu bir lastik seçmeniz gerekiyor ki artık çok o mevsimlerde değiliz. Açıkçası alacağınız böyle yarı silik lastikler artık bu mevsimlerde çok fazla tutmuyor ve su gördüğünde sizi biraz gezdirmeye başlar, tedirgin edebilir. Dikkat edin. Onun dışında frenlere gelecek olursak bu tarafta dört yani çift pistonlu çift taraflı diskimiz var ve bunlar Nissin kaliperlerle geliyor. Şöyle anlatayım. Bugün bir bin R R sürdüyseniz, işte diğer S bin R R bilmem ne bla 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 diğer makineleri böyle sürdüyseniz büyük racingleri, onlardaki daha böyle frene dokunduğunuz zaman böyle kafayı düşürür motor, dersin ki ha frene bak lan harika ya, bir şey olsa ben duracağım der. Şimdi bazı frenler de vardır böyle basarsınız motora böyle durdurur. Lan frenleri güzel tutuyor motorun dersin. Ama böyle o ısırma hissiyatı o profesyonel binlikler kadar değildir. Çünkü olmaması da gerekiyor aslında böyle bir motosiklette. Öyle bunu koyduğun zaman böyle kafayı çok öne çakarsa hem süspansiyonun aralığı açılacak, kapanacak. Yani toparlamak gerekirse günlük binilebilecek bir sport motosiklet yaratmışlar ve bu süspansiyon da bu makineye açıkçası yakışıyor. Ne her çukuru hissediyorsun ne de bir yerde gezerken böyle aman aman bir şeyler yapıyor. Ha dersin ki ya işte abi piste gireceğiz biz artık limitleri zorlayacağız bilmem ne yapacağız. E tamam o zaman farklı ayarlar zaten gerekiyor.
Peki şöyle ufak ufak bu motorun tatlı tatlı virajları nasılmış? Çok böyle hava biraz serin ve Dunlop'larla böyle çok şeyler yaşamak istemiyorum. O yüzden böyle sakin sakin deneyeceğim. Çünkü bak ufak ufak kayma eğiliminde. Bak kafaya bak. Açınca nasıl çekiyor. Rampa yukarı. Rampa yukarı fena gitmiyor bu arada motora. Frenler nasıl? Dediğim gibi böyle ilk o binlik motorların ısırma hissiyatına alışkınsanız, ya dört silindirliği de böyle devirlendireceğim be kardeşim. Yırtıl! Abi seni bir kenara alabilir miyim? Evet. Devre eksik etmezseniz fena gitmiyor arkadaşlar. Hala rampa çıkıyorum. Böyle biraz tatlı tatlı sol. Kalkınca inanılmaz rüzgar var. Şu cam yetmiyor ya. Onun dışında bıraktığın zaman yani çekmesi, aksırması, tıksırması bir şeyi yok. Ama dediğim gibi biraz böyle ince olduğu için, cam da küçük olduğu için birazcık rüzgarla e, başa çıkmanız gerekiyor. Yani çok kapanırsanız okey, onda problem yok. Şöyle biraz da sağa böyle yatalım. Teşekkürler Şahin. Anlayışlı bir adammış. Yani böyle iki yüz üzerlerinde açıkçası çok canlı değil böyle, ama iki yüze kadar güzel geliyor. Sonuçta yüz beygir, doksan beş beygir bir bloğu var arkadaşlar. Bunu dört silindirle vermesi keyifli açıkçası. E o kadar ballandırdın diyeceksin şimdi. Bir sesini duymayalım mı motorun? Buyurun bir dört silindir. Şöyle yanına geçeyim mikrofonla biraz. Bak mıyır mıyır çok tatlı çalışıyor. Tabii siz gazı açarsanız yukarıya doğru o ses şiddeti artmaya başlıyor. Bir egzoz takarsanız ne olur? Çok tatlı olur ama ıı, bir bakmışsın ceza yemişsin, bir bakmışsın ceza yemişsin, bir bakmışsın rahat rahat gezemez olduk abi diyorsun. E yani kurallar var, yapacak bir şey yok. Ben artık pek egzoz falan takmıyorum. Orijinal haliyle gezmeyi tercih ediyorum. Şimdi motor dedik ki altı yüz elli C C, doksan beş beygir, altmış üç Newton metre torkumuz var. Bunlar bize neler sunabilir? Birazcık onlardan bahsedelim hissiyatta. Gazı böyle çaktığın an Oh, ne oluyor? Hop tekere mekere falan, bu tarz şeyleri yok. Yani biraz daha uysal kalkıyor. Ondan sonra devir hızlandıkça çakıyor motor, gidiyor. Yani gücü kuvveti aslında bir altı yüz siklet segmentine bakarsak bence yeterli. Yani insanı eğlendirebilir, keyiflendirebilecek bir şekilde. Ama böyle o patlayıcı gücü arıyorsanız, alışıksanız büyük makinalara, orada biraz size o patlayıcı gücü aratabilir. Onun dışında şehir içinde, yani şimdi hep anlatıyorum bunu, amma da E-clutch. Abi bunu sürmeden anlayamazsın. Bir test sürüşüne gidip anlatsam sana ne hissettiğimi, o yönden çok rahat. Şehir içinde hiçbir şekilde trafikte debriyaj kullanmamak hakikaten insanı inanılmaz hissettiriyor. Ama bazen de hani böyle şey olur ya, mesela işte motordayım, şehir içindeyim böyle bazen. Tam böyle döneceğim aradan böyle bir o daha henüz yeni bindiğin zaman elin böyle alışamayabiliyor ilk başlarda ilk kalkışlarına. Böyle hı, böyle bir motor alıyor götürüyor seni. Ha orada çok yadırgıyorsan abi debriyajı kaldırmadılar. Burada duruyor. Burada kullanabilirsin. Hani bu e-clutch var diye senin debriyaj kullanmayacağın anlamına gelmiyor. Hani o tekerci arkadaşlar var ya, öyle et, et, et falan böyle geziyor. Abi burada bu debriyajı sizin için bıraktık. <laughs> Yani istiyorsanız kullanın. Devam edebilirsiniz. Öyle handikapları da buradaki debriyajla yönetiyorsun. Açıkçası bu durum böyle. Ha işte dediğim gibi doksan beş beygir keyifli, gazlandırıyor, şey yapıyor, e, frenlemesi güzel, şehir içinde çok ısınmıyor. Ha benim tek sevmediğim olay bu motosiklette ne biliyor musun? Ön camı ve aynaları. Aynalarını ya ben bu motosiklette açıkçası şu aynayı çok yakıştıramıyorum. Bilmiyorum, bana biraz böyle daha kaba geliyor. Ben buna bir ara, bin arar aynası takardım mesela. Çok güzel olurdu o zaman. Hem de sinyalleri buraya alırdım. Buraya da bir tane kanat takardım. Motorun biraz kafasını büyütürdüm. Eğer binecek olsaydım. İşte buraya bir tane kesinlikle double cam takar. Bak kesinlikle o zaman makinenin kafası büyüyecekti. Hem sizi biraz daha rüzgardan koruyacak, hem de biraz daha böyle bir yere çektiğin zaman, izlediğin zaman aa diyeceksin bak benim makinem daha farklı diğerlerinden. Almayı düşünen arkadaşlar varsa ayna cam değişimini şiddetle öneririm. Şuraya da bir spoiler yaparlar, yapılırsa, sinyaller aynaya geçerse bak bu makina çok daha tatlı bir makina olabilir. İzleyicilerimizin sorduğu çok önemli bir soruyu soralım. Abi e-clutch biraz dışarıda. Motor yattığı zaman bu bir problem olur mu? <laughs> Tabii ki olur. Yani şimdi motor zaten e-clutch olmasa da yana yattığı zaman problem arkadaşlar. O yüzden ne yapacaksınız? Yani bu benim nacizane tavsiyem. İsterseniz alın, isterseniz almayın ama bu dönemde ya bir granaj, bir şu kapak, ya bir egzoz bir gitti mi gerçekten iyi bir para. Bunun yerine ne yapıyorsun? Şuraya güzel bir koruma takozu alıyorsun abi. Bir şey olduğu zaman en azından takozun üzerinde kalıyor makinan. Son olarak da fiyatlarına değinecek olursak yaklaşık sekiz yüz otuz dört bin yedi yüz elli T L'lik bir fiyatı var e-clutch'ın. Yani evet pahalı, ben de ucuz demiyorum. Hiçbir şey ucuz değil artık ama emin olun altı ay sonra bu videoyu açacağız, diyeceğiz ki lan makine sekiz yüz otuz bin liraymış bilmem neymiş. Alsaydık keşke o zaman, işte şimdi bir milyon oldu, dokuz yüz oldu, bilmem ne oldu falan. Böyle bir ülkeyiz. Sürekli artıyor fiyatlar. O yüzden bugün Pahalı yarın ucuz mu? Öyle miydi Efe? <laughs> Varsa bunlar hakkında bir sorunuz veya e, istediğiniz daha farklı detaylı şeyler, o yüzden onları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bizden bu bölümden bu kadar olsun. Videoyu paylaşmayı, beğenmeyi, hype'lamayı özellikle unutmayın. Hoşça kalın.